Selam. Bu videomuzda AVM vlog çekiyorum. AVM'den kalem alacağım. Gratis'e gideceğim. Kıyafete bakabilirim. Evet, şimdi çıkacağız. O yüzden görüşürüz.
Evet, bitti bitecek ama.
Defacto'dayız. Sesim bozuldu. Kardeşime iki tane kıyafet aldık. Yani alt aldık Defacto'dan. Ama kendime bir şey bulamadım. Ben başka yerlere bakacağım. Evet, buraya gidiyoruz. Evet. Ne kadar açık sözlü konuşuyorum değil mi?
Ama evet yani buralardakilere bakalım mı ondan
Tamam, maviye gideceğiz, ZTB'ye gideceğiz. Ben nerede hatırlamıyorum hiçbir yer. Ekran kalem aldım. Ha? Evet, şimdi Gratis'e gittik. Gratis'ten aldık. Çantayı tabii ki anneme veriyorum.
Tamam. Dönüşte Migros'a uğrayıp sonra Barilla makarna bakabiliriz. İstediğin şekil.
Tamam, olur, isterim. Ama ben kendim atıştırmalık bir şeyler de alırım. Evde hiçbir şey yok. Yine yok. Şimdi kabindeyim. Evet. Şöyle iki tane H&M'den bir şunu gösterebiliyor muyum? Ay tersini gösteriyormuşum bunu. Bir de şöyle bir üst deneyeceğim. Denedikten sonra görüşürüz.
Yağmur dışarıda diyor anne diyor dışarıda.
Starbucks'ı kaybettik. Ben dışarıda diye hatırlıyorum orayı. İçeride olamaz bu arada.
Ha bu yerin
İlk şeyimi denedim. Maviye geldik bu arada. Böyle. Emin değilim. İkincisini deneyeceğim. Maviden çok istediğim bir tane pembe kazak aldım. Bir tane kırmızı crop'umsu tişörtümsü bir şey aldım. Evet, sonra görüşürüz. Şimdi maviden iki şey aldım. Onları da göstereceğim. Görüşürüz. Starbucks'a gidiyorum. Değil mi anne? Bam bam bam. Dışarıda sigara kokusu var ve benim montum yok ve dışarı çok soğuk. O yüzden burada oturup bekliyorum annemi. Starbucks'tan şey istedim ben. Vanilya latte istedim. Yumuşak. Evet. Bekliyorum. Beklemek de çok sıkıcı bir şey. Bugün hiç derste çalışmadım. Migros'a gidiyoruz.
Milka şurada. Gel.
Tamam. Migros'tayız.
Bir arkası mıydı?
Nice.
Yağmur beğenmiyor.
But you wanna fly, still looking for somebody to tease me. Oh, Know just how to please me. I need you. I'll show you that you need me. What is all about?
Ben şu anda geldim ve size aldıklarımı göstereceğim. Ama uzun bir <laughs> zamandır video çekmememin sebebi şuydu. Üşengeçlik ve dersler. Ama büyük oranda üşengeçlik yani. Dersler ikinci ön planda, yani pek ön planda değildi. İlk olarak H&M'den şöyle bir şey aldım. Tişört aldım. Deneyeyim mi üstümde? Bence deneyeyim. Evet, deneyip geliyorum. Böyle oldu. Bu şekilde crop'umsu bir üst, yani crop gibi. Crop diyebiliriz. Evet. İkinci olarak şey aldım arkadaşlar. Leyku'dan şöyle bir kalem seti aldım. Ama bu uçlu kalem mi yoksa tükenmez kalem mi bilmiyorum. Bence uçlu kalem. Kapibara. Bakın şöyle. Ne olduğunu anlamadım ben. 0.53 de olabilir. Benim 0.53'üm yok mesela. Yani o yüzden çok rastgele aldım bunu. Dur. Bir şey oldu. Ha, etiketi. Ben de sadece saçım takılı sanıyorum ha. Ya bunun içinden bir tane çekeyim, ben size göstereyim. Buna sonra bakarım ben. Şu şekilde kalemler. Bakın. Kapibara. Hatta bir deneyeyim. Ne? Ucunda ne var bunun? Ucunda kırmızı bir şey var ama. Ya arkadaşlar bu siyah yazan bir kalem işte. <laughs> Yani daha sorgulamaya gerek yok bence. Siyah yazan bir kalem. Ve diğer hepsi de aynı olduğu için sadece bunu göstereceğim. Devam ediyorum. Evet, diğer mağazalardan devam etmeden önce Migros'tan devam edeceğim. Migros'tan atıştırmalık falan aldık ama ben kasada bunu görünce direkt bir çocuk gibi vuruldum ve bunu da aldım. Bu şekilde çıkartma hediyeli boyama kitabı yani. Boyuyorsunuz. Bakın şöyle. Boyama. Niye boyama kitabı aldım? Çünkü çıkartma vardı içinde. Evet. Çıkartmalar için her şeyi alırım. İkinci olarak bunu da deneyip size göstereceğim. Maviden şöyle bir tişört aldım. Tişörtümsü crop'umsu bir şey bu. Ben hemen size göstereyim. Evet. Şu şekilde böyle crop'umsu tişört diyelim biz buna. Tişört aldım mavi. Şöyle kolları var. Bu şekilde. Bakayım kendime. Evet, güzel. Ya kolları biraz belki şey olabilir ama ben sevdim yani. Bunu giyeceğim. Güzel. Şimdi ikinci şeyime geçiyoruz. Arkadaşlar maviden bir de şöyle bir tane kazakımsı bir şey aldım. Bu X small bu arada. Ben X small giyiyorum. Aslında bu benim bedenime tam olmalı. Oldu gibi. Yani biraz katlayınca oluyor. Ben size gösteriyorum giyip. Evet, şöyle oldu.
Böyle. Dur. Böyle. Bu şekilde oldu. Aslında bunu size deneme kabininde gösterecektim ama deneme kabininde hızlı olmaya çalıştığım için göremediniz. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Ay. Güzel oldu mu ya? Ben şöyle yaparsak. Güzel bence. Ben sevdim böyle. Tatlı. Geldim. Şimdi ben bu Gratis'ten bakım işlerinden falan çok anlayan biri değilim. O yüzden şunları aldım ve gördüğüm direkt ilk şeyleri aldım. Bunu aldım. Ben bunu kullanıyorum zaten. Bu güzel. Saçlarım benim orijinali kıvırcık. Hatta şu an biraz kıvır kıvır birazcık. Şöyle şampuan aldım. Yağlama Elsev'in. Çünkü bu güzel görünüyordu diye aldım açıkçası. Şöyle bir şey aldım. Bunu bu arada boşuna aldım. Yani kasada duruyordu. Aldım gitti. Böyle bir duş jeli aldım. Bunu niye aldım dersen aslında benim normalde kullandığım böyle büyük duş jelleri vardı. Ama bunu gördüm. Güzel gördüm. Niye almayayım dedim. Evet. Bir üstünde köpük oluşmuş. Bir sıkıntı olur mu? Olmaz bence. Garnier'in böyle ben yüz temizleme jeli aldım sandım. Makyaj temizleme suyu almışım. Makyaj temizleme suyu almışım yüz temizleme jeli yerine. Evet, yani yüze kullanıyorlar ya her gün. Onun yerine makyaj temizleme suyu almışım. Neyse zaten makyaj temizleme suyum yoktu benim. Makyaj yapınca bu özel göz makyajı yapmıyordum o yüzden. Evet. Bunu da deneyeceğim. Göz makyajı yapıp çıkarmayı deneyeceğim. Evet. Yanlış bir şey almış olabilirim ama ihtiyacım olan bir şey aldım. O yüzden sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu alışveriş vlogum da bu kadardı. <laughs> Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.